Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir model yapımı göstereceğim size. Çok çok kolay ama bir o kadar da beğeneceğiniz bir model. Bu şekilde iki farklı ipim var elimde. Bir tanesi bayağı bir kalın, battaniye falan yaparken kullandığımız iplerden. Bir tanesi de aksine çok ince, şal için kullandığımız bir ip. Tığ olarak şu şekilde dört numara tığ kullanacağım. bir nokta altı milim. Şimdi hemen anlatımına geçmek istiyorum. Evet, zincir çekerek modelime başlıyorum. Yine alt sıradaki zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Çok çok kolay bir model. Hiç örgü bilmeyen birisi bile bunu yapabilir. Zincir bilmek yeterli. Bir miktar zincir çekiyorum. Yapacağınız işin büyüklüğü kadar zincir çekerek başlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde bana anlatım için bu kadar yeterli. Şimdi diğer ipimi alacağım hemen. Evet arkadaşlar, diğer ipimi aldım. Bakın bu şekilde. Burada biraz ipimi uzun bırakıyorum. İpimi tığım ve ördüğüm ip arasına koyuyorum. Burada sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Burada aşağıdan sayacağım. bir, iki, üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime sık iğne ile birleştiriyorum. Aradaki ipimi düzeltiyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar üç zincir çektim. Hiç tığıma ipimi almıyorum. bir, iki, üç. üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirden tekrardan buraya sık iğne ile kapattım. Bakın bu şekilde. Modelim çok çok kolay bir model ama çok da beğeneceğiniz bir model. bir, iki, üç zincir atladım. Dördüncü zincirime sık iğne ile birleştirdim. Tekrar üç zincir. Sayılarım hiç değişmiyor arkadaşlar.
İlk sırada yaparken şu arada götürdüğüm ipi düzelterek ilerleyeceğim. üç zincir, aşağıdan da yine üç zincir atlıyorum. Bakın bu şekilde modelim ilerleyecek. Arada kullandığınız ip farklı bir ip de olabilir arkadaşlar. Birebir aynısı olması gerekmiyor. Sadece modelin özelliği, yani modelin ortaya çıkması için arada kullandığım ip ördüğüm ipten daha kalın olmalı. Bakın bu şekilde modelim ilerleyecek. Şimdi burada sıra sonuna geldim. Burada ne yapacağım? İpimi alıyorum. Hemen yine tığım ve ördüğüm ipin arasından geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Diğer tarafı püsküllü olarak göstereceğim arkadaşlar. Bu tarafı da düz kenar püskülsüz nasıl yaparız onu göstereceğim. Hemen yine burada bir tane sık iğne yaptım. Bakın hiç ipimden boşluk bırakmadım. Bir, bir zincir çekelim burada. Modelimi çeviriyorum. Burada altta yaptığımız zincirlerimiz vardı. üç tane. O zincirin içinden geçiyorum. Yine aynı şekilde buraya bir sık iğne yapıyorum ve kapatıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Alttaki zincirin ortasından bakın ipimi düzeltiyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Altta yaptığım zincirlerin ortalarından yaparak devam edeceğim. Alt sıranın tam üstünden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde görünmesini daha çok sevdim. Görüntü olarak daha güzel oluyor. Farklı oluyor. Bakın bu şekilde. Ama dediğim gibi dilerseniz altta birleştirdiğimiz sık iğne noktalarından da birleştirme yapabilirsiniz.
Çok çok kolay bir model. Bunu yapmak için örgü bilmeye gerek yok arkadaşlar. Bir teknik yok. Sadece zincir yapıyoruz ve sık iğne ile birleştiriyoruz. Tek yapmamız gereken sıra sonlarında bir tanesinin ortasına batmamız gerekiyor. üç zincir çekersek üst üste geleceği için orada zincir sayımız değişecek. Onun dışında çok basit bir model. Bu arada yürüttüğüm ipi ne gerdireceğiz arkadaşlar ne de çok fazla bol bırakacağız. Şimdi burada sıra sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. Burada altta birleştirdiğim zincirim vardı, sık iğne. Onun içinden geçiyorum. Bakın arkası bu şekilde. Geçtiğim yeri tam görün. Buradan yine sık iğne ile sabitledim. Bakın böyle. Şimdi bu taraf püsküllü olan tarafım. Ne kadar püskül istiyorsanız o boyda püskülümü yapmak için uzun bırakıyorum ipimi. Elimle tuttum. Ölçümü belirledim. Hemen burada yine ipim kaymadan sık iğnesiyle birleştirdim. Bakın bu şekilde. Tekrar üç zincir çektim. Çevirdim modelimi. Hemen buradaki üç zincirimin içinden birleştirdim. üç zincir çektim. Buradaki üç zincirimden birleştirdim. Bakın bu şekilde ipimi düzeltiyorum. Ne bol bırakacağım ne de gergin olacak. Modelimde farklı bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay bir model. Bir teknik gerektirmiyor. Sadece sıra sonları belki kafanızı karıştırabilir. Şimdi diğer sıra sonunu da bir kez daha göstereyim. Farklı iplerle de deneyebilirsiniz.
Evet, burada sıra sonuma geldim. En baştaki, bakın buradaki zincirimle birleştirdiğim sık iğnesinden tığımı geçirdim ve buraya bir sık iğne daha yaptım. Bakın bu şekilde bu kenarım düz ilerleyecek. Eğer yapmak istediğiniz kenar düzse hemen burada bakın ipimi alıyorum. Tığım ve ipin ortasından geçirdim ve buraya bir sık iğne yaptım. İpimi sabitledim. Burada bir zincir çekiyorum. Hemen bir altta yaptığım zincirlerin ortasına tekrar sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Hemen bir yana geçiyorum. üç zincir, bir yana geçtim. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde ilerleyecek. Bir farklılık yok. Dediğim gibi püskül yapmak istiyorsanız uzun bırakıyorsunuz. Eğer püskül yapmak istemiyorsanız buradaki gibi ipimi katlayarak devam ediyorum. Yapımı çok keyifli. İnanın hiç örgü sevmeseniz bile yapmak isteyeceğiniz bir model. Ve çok güzel oluyor. Yani böyle dokusu falan çok güzel. Şimdi büyük bir parçada yapmıştım. Onu göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, ben büyük bir parçada denedim. Bir tarafını püsküllü yaptım. Bakın bu şekilde püsküllü. Diğer tarafını düz olarak devam ettim. Çok güzel, gayet de sağlam. Hani iple yapılıyor ama hiçbir böyle bozulacağı falan bir durum yok. O kadar da sıkı falan örmedim. Ben çok beğendim. Bu püskülleri de çok hoş oldu. Bundan flar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şal yapabilirsiniz. E, etol yapabilirsiniz. Daha farklı iplerle deneyebilirsiniz. Battaniye çok güzel olur. Çünkü dokusu çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şu şekilde göstereyim. Yapımı çok keyifli, hiç sıkıcı değil. Düz tarafını da püsküllü tarafını da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.